Hazırsanız başlıyoruz.
Başla.
Evet efendim, burada DEMESKO Başkanı Halil Öztürk'le birlikteyiz. Evet, Çınar Meydanı'ndasınız, vatandaşlara meyve ikramınız olacak. Neden böyle bir etkinlik amaçladınız, neler söylersiniz?
Şimdi tabii esas olan burada öncelikle dikkat çekmek istediğim şey şu: ürünlerimizin hepsi deniz ürünleri. Erik, kiraz ve kayısıdan ibaret. Öncelikle burada Denizli tarımını ön plana çıkarmaya düşünüyoruz Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte. Çünkü bölgemiz, Denizli'miz çok ciddi bir üretim bölgesi. Sebze meyve tarımının özellikle pandemi sürecinde ne derece önemli olduğunu kamuoyu olarak hep birlikte çok net fark ettik. Ve bu ürünlerin, ilimizde üretilen bu ürünlerin Denizli tarımının daha doğru, daha sistemli, doğru bir pazar için üretilmesini yönlendirmek. Tabii bu noktada Denizli hali çok önemli. Şimdi evet, ürün üretmek üreticimiz açısından doğru bir sistem ama doğru ürün üretmemiz lazım. Dolayısıyla Denizli hali, Denizli hal esnafları tüketiciyle, nihai tüketiciyle sürekli birebir birlikte ve beraber ve halkın, toplumun ne istediğini bilen bir sistem içerisinde bu ticaretin doğru bir ürün, doğru pazar mantalitesinden baktığımız zaman pazarın Denizli halinde oluşması gerektiğini biz burada mesajını vermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla Denizli Büyükşehir Belediyesi dahilinde olan Denizli Toptancı halinde Denizli'de üretilen ve ülkemizin veya dünyanın birçok ülkesinde üretilen sebze meyvenin Denizli hali vasıtasıyla halkımıza, Denizli'mize ulaşmasına yönelik bir mesajımız var. Ama tabii burada esas olan şey, esas olan projemiz Denizli'mizin, Denizli tarımının istenilen yere gelmesi. Çünkü Denizli dediğimiz zaman dünyada, Türkiye'de birçok noktada sadece tekstil, mermerden ibaret zannediliyor. Ama unutulmasın ki Denizli'de erik en güzel üretilmekte, kirazın en güzel üretilmekte, kayısının en güzeli. Dolayısıyla Denizli tarımı önümüzdeki yılların Türkiye'nin parlayan yıldızı olacak. Tabii bu noktada Denizli Hal Esnafı olarak da bizler de bu sektörün başrol oyuncuları olarak şu anki yaşadığımız birçok sorundan, problemden dolayı artık figüran vaziyetine gelmişiz. Dolayısıyla bu sektörün başrol oyuncuları olarak, Denizli Hali olarak artık sahada biz de varız. Denizli tarımına, Denizli halkına, Denizli toplumuna hem kaliteli hem ucuz ve fiyat istikrarının oluştuğu ve üreticilerin daha çok kazandığı bir yeni bir model oluşturmak için bugün buradayız. İnşallah sizler vasıtasıyla Denizli'mize, Türkiye'mize, tüm toplumumuza ulaşacağız ve derdimizi anlatacağız. Ve özellikle Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın da katkılarıyla birlikte Denizli halkımıza önümüzdeki dönemlerde daha kaliteli, daha ucuz ürünler tüketmesini sağlatacağız. Yani Ayşe teyzem pazara geldiği zaman haftada 500 lira harcıyorsa artık 400 lira harcama dönemine gelecek. 300 lira harcama dönemine gelecek. Denizli kırsalındaki üreticimiz Çamali'deki, Çal'daki, Honaz'daki üreticimizin birçoğu da daha çok kazanacak. Hedefimiz bu. Denizli kazansın. Hep birlikte kazanalım. Başkanımızın bir toplantısı var. Onu bitirdiği an Hep birlikte bu tarafa geç. Yalnız
Uzatır gibi fotoğraf alsam
şöyle mi?
Sen önümüze geçsin ama.
Ben de düşeceğim, ondan çıkacağız.
Evet. Biraz geriye çık. Benim karpuzcu olmamdan kaynaklı herhalde yaptılar bunu. Yani belediyenin önünde karpuzla beraber meyve dağıttıklarına göre bunun bir hikayesi vardır diye düşünüyoruz. Elbette ki de işimiz latife. Elbette ki Denizli tarımına, Türkiye tarımına sahip çıkmakla ilgili bir sorumluluğumuz var. Tabii bu anlamda da en çok bu sürecin içerisindeki yol arkadaşımız olacak olan da Ali esnaf arkadaşlarımız. Ya onların da uzun zamana sari sıkıntıları var. Bunları da biliyoruz. Ve o anlamda da yeni bir süreci başlatacağız. Yani Denizli halkının hem daha sağlıklı, daha kaliteli ürüne ulaşmasına hem daha ekonomik ürüne ulaşması noktasında bir mücadelemiz olacak. Tabii böyle bir farkındalık etkinliği yapmışlar. Aslında güzel bir etkinlik, güzel bir paylaşım bu. Biz istiyoruz ki artık Denizli herkes birbiriyle bir şeyleri paylaşsın. Önce sevgiyi paylaşsın, dostluğu paylaşsın. Bu paylaşım noktasında Sayın Başkanımız da göreve yeni geldi. Bu anlamda da ayrıca da hemşerim olması sebebiyle, ayrı zamanda meslektaşım olması sebebiyle bir sürü özelliği bir araya getirmiş. Bugün burada da böyle keyifli bir etkinlik yapıyor. Bu süreçten sonra da tabii bazı hazırlıkları tamamlamak hemen kısa sürede olmuyor. Yani biz Deniz'de tarıma da hayvancılığa da Oo adam
Başkanım. Esas orada. Esas orada gel.
gel
Gel gel oğlum.
Evet, alın bakalım. Afiyet olsun bakalım adamın kralları. Evet. Afiyet olsun bakalım hepinize. Evet. Şöyle yapalım.
Tamam, böyle olmuyor ama böyle olmuyor.
Bak. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bizi hep ön plana alacağız ki o sürecin sonunda da hep beraber daha keyifli günlere gideceğiz. Hepinize afiyet olsun diyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.
Ama başkanım öyle yapmayın. Var var da arabada var. Sakin olalım bak. Arabada var da. Lütfen. Lütfen sakin olalım. Verin bak, arabada var da sakin olun. Sakin sakin. Birer tane, birer tane, birer tane. Bak sen çok bekledin. Yok. Sakin sakin.
Çocuk mu çıksa ne olacak gibi?
Bir sakin sakin.
Aldın sen
Bak böyle böyle dağıtamayız. Böyle olmaz.
Bir dakika. Böyle dağıtamayız. Bak bir saniye. Bir saniye.